Elif!
Elif! Melek, daha önce nasıl söylemezsin böyle bir şey? Adam evine kadar gelmiş.
Elif!
Nasıl olsa bugün söyleyeceğim diye.
Elif neredesin?
Aklımı oynatacağım abi.
Neredesin Elif? Tamam, merak etme. Bulacağız Elif'i.
Abi hemen çıkalım gidelim buradan. Elif'i bu adamdan kurtarmamız lazım.
Tamam. Hadi gel benimle.
Elif'im. Canım yavrum.
Ulan Necdet. Sen ne aşağılık bir adammışsın be.
Abi kızıma bir şey yapmamıştır değil mi?
Merak etme Melek. Kılına bile dokunmadan alacağız Elif'imizi.
Abi sen nereden biliyorsun ki Necdet'in evini?
Kenan'la konuştuktan sonra etraflıca bir araştırma yaptım. Elimizle koymuş gibi bulacağız.
Ya ne istiyorsun el kadar çocuktan? Allah'ım sen yardım et. Elif'im sana emanet.
Sabret Melek, az kaldı. Hepsinin hesabını soracağız.
Allah'ım sen yardım et.
Gel Melek, burası.
Abi dur. Ya polise falan haber mi versek?
Yok Melek, olmaz. Hem Elif'e bir zarar verebilir. Onun derdi başka. Hadi gel.
Kızım nerede? Kızım nerede diyorum, ne yaptın ona? Elif!
Ben bir şey yapmadım. Sen yaptın. Bunu sen istedin. Eğer beni dinleseydin şimdi kızın yanında olurdu.
Elif!
Aşağılık herif. Gücün küçücük çocuğa mı yetiyor?
Oo, kimler gelmiş? Seni en son gördüğümde şu kadarcıktın. Babanın topraklarında koşturup duruyordun. Sonra pek gözükmedin ortalıkta. Sahi nerelerdeydin sen?
Gebertirim lan seni. Yemin ediyorum gebertirim. Yeğenim nerede lan? Bırakın lan size.
Yalvarırım yapma. Söyle kızım nerede?
Neyin peşindesin sen ha? Neyin peşindesin? Yeğenimi niye kaçırdın? Ailenden ne istiyorsun? Ocağımızı söndürdün, yetmedi mi? İzin vermeyeceğim. Yıllar önce aileme yaptıklarını şimdi yeğenimle kardeşime yapamayacaksın.
Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır. Karşında kimin olduğunu unutma.
Abi, abi kızıma zarar verecek abi.
Eğer Kenan'a her şeyi anlatacağım diye burnunun dikine gitmeseydin bu halde olmazdın Melek Hanım.
Korkaksın lan sen. Korkak. Kenan'ın her şeyi öğrenmesinden korkuyorsun değil mi? Bu yüzden kaçırdın yeğenimi. O uğruna kan döktüğün toprakların yeğenime, Elif'e kalmasından korkuyorsun. Kızın hapsi boyladı. Boşanma davası bittiğinde Emiroğullarıyla hiçbir bağlantın kalmayacak. Korkaksın sen Necdet Karapınar. 7 yaşındaki küçücük bir çocuktan korkan, gözünü paraya süpürmüş zavallının tekisin.